İzmir iş dünyasında büyük bir kriz yaşanıyor. Ne krizi? Davet krizi. Geçtiğimiz 10 Eylül'de Maliye ve Hazine Bakanı Mehmet Şimşek İzmir'e geldi. 3 oda, İzmir Ticaret Odası, Ege Bölgesi Sanayi Odası ve İzmir Ticaret Borsası ev sahipliğinde Ticaret Odası'nda bir toplantıda iş dünyasına hitap etti. Yalnız iş dünyasına hitap ederken çok önemli bir ayrıntı vardı. Ticaret Odası Başkanı Mahmut Özgener, Ege Bölgesi Sanayi Odası Başkanı Ender Yorgancılar ve İzmir Ticaret Borsası Başkanı Işınsu Kestelli burada üçlü bir kararla İzmir Sanayici ve İş Adamları Derneği Başkanı Hüseyin Cengiz ve yöneticilerini bu toplantıya davet etmedi. Tüm ilgili iş dünyası kuruluşlarının yönetim kurulları davet edilmesine rağmen İSİAD'dan başkan ve yöneticiler davet edilmedi. Bir de ESİAD'dan Ege Sanayicileri ve İş İnsanları Derneği Başkanı Sibel Zorlu sadece kendisi davet edildi. Onun da yönetim kurulu davet edilmedi. Oysa diğer derneklerin yönetim kurulu üyeleri de davet edilmişti. Bunu biz araştırdık. Şöyle bir şey öğrendik. Hüseyin Cengiz'in işte en son Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yapılan Cumhuriyet Başsavcılığı operasyonunda İzbeton şirketi bünyesindeki kentsel dönüşüm kooperatiflerinde nitelikli dolandırıcılık yapıldığı ile ilgili suçlamalar çerçevesinde Büyükşehir Belediye eski Başkanı Tunç Soyer, işte İzbeton'un o dönemki Genel Müdürü Heval Savaşkaya ve CHP İzmir İl Başkanı Şenol Aslanoğlu tutuklandı. 19 Eylül'de de hakim karşısına çıkacaklar. Bu davada şüpheliler arasında Hüseyin Cengiz de yer alıyor. Çünkü Cengiz de bu kooperatiflerden birinin başkanıydı. Zaten operasyon kapsamında ifade verdi Hüseyin Cengiz ve adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Yani belirli tarihlerde gidip imza atıyor ve bu çerçevede İSİAD Danışma Kurulu Cengiz'in görevi bırakmasını istemişti. Hakkındaki bu olay aydınlatılana kadar, ama Hüseyin Cengiz kabul etmemişti. O da diyor ki ben diyor suçsuzum diyor. Hüseyin Cengiz'in ayrıca kişisel olarak bu kooperatif konusunda kooperatifin zarar gördüğü iddiasıyla İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay'a açmış olduğu bir dava var. Bunu da dikkate alarak bu yüzden çağırmadıkları belirtiliyor. Ayrıca ESİAD Başkanı Sibel Zorlu da daha önce Bakan Mehmet Şimşek'i bir milletvekili aracılığıyla İzmir'e davet etmişti. İşte onun da yönetiminin çağrılmaması, sadece kendisinin çağrılmasının altında da bu davetin yattığını öğrendim. Belirtiliyor bu. Çünkü oda başkanları diyorlar ki Mehmet Şimşek İzmir'e hiç gelmemiş. İkinci bakanlık döneminde böyle bir şeyi tüm iş dünyası olarak odalar öncülüğünde ağırlamalıyız diye düşünüyor ama 200-300 üyeli ESİAD'dan böyle bir davet yapılmasına biraz bozulmuşlar anladığımız kadarıyla ve bu yüzden Sibel Zorlu'ya, ESİAD Başkanı'na bir mesaj vermek için yönetim kurulunu davet etmemişler. Tabii bu İzmir'deki bu davet krizi nereye evrilir hep beraber göreceğiz ama iş dünyasında yaşanan böyle bir durum var. Bunu da belirtmiş olalım.